Herkese mutfağımdan merhaba. Bugün sizlere şekilli poğaça yapacağım. Onun için gerekli olan iki buçuk su bardağı ılık süt. Birinci bardağını ekledim. Şimdi ikinci bardağımı ekliyorum. Yarım bardağımı da ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ. Bardak ölçüm iki yüz milimlik su bardağı olacak. Ve üç yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir yemek kaşığı kuru maya. Karıştırıyorum. Güzelce karıştıralım. Bir yumurta akı ve iki yüz milim ile ölçtüğüm dört su bardağı unumu ekleyip üzerine de bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Güzelce yoğurmaya çalışın. Unumu daha sonra azar azar ilave edip tekrar güzel bir şekilde yoğurmaya çalışacağım. Toplamda altı su bardağı un aldı. Son yarım su bardağını gerek duydukça bir tatlı kaşığı ekleyerek yoğurmaya devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi azar azar ekleyip homojen bir kıvam alması için yoğuruyorum. Çok ele yapışan bir hamur olmayacak. Çok sert de olmayacak. Orta bir kıvama ayarladım. Yoğurma işlemim devam ediyor.
Şimdi sert bir zemine çok az bir ayçiçek yağı dökerek hamurumu oraya aldım ve dıştan içe doğru bükerek kıvam almasını sağlıyorum. Yoğurma kabınızda güzel bir şekilde yoğurduğunuzda buna gerek kalmıyor. Şimdi ben size göstermek amaçlı daha bir güzel şekilde sert zeminde yoğurmak daha kolay oluyor. Evet, yoğurma işlemim tamamlandı. Bir iki daha dıştan içe doğru aldıktan sonra geniş kabıma alıp üzerine bir damla ayçiçek yağı sürüp şeffaf folyo ile kapatıp kalınca bir örtümüzün arasına alıp mayalanmaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Gazını alıyorum. Bu şekilde yapmamızın sebebi poğaçalı, poğaçamızın daha taze kalmasını sağlıyor. Elimi çok hafif yağlayarak bezelere ayırıyorum. Ben bu hamurumdan on beş beze yaptım. Tabii büyükçe oldu. Siz e, isterseniz ufaltabilirsiniz. Tepsime on iki beze sığdı. üç bezeyi de farklı ufak bir tepsiye koydum. Evet. Hamurumu bezelerime ayırdım ve ilk yaptığım bezeden başlayacağım şekilli şekilli poğaçamı yapmaya. Ee, sert olan zeminimizi çok çok hafif yağlayıp elimi iki elimle veya tek elle bastırarak inceltiyorum.
İncelttiğim hamurumun uç kısmına peynirimi yayıyorum ve bir kat gelecek şekilde katlayıp uç kısmına bastırıyorum. Daha sonra şekil verici aletimle ön yüzüne şeklini yapıp rulo şeklinde sarıp ay şeklini verdikten sonra yağlı, yağlı kağıt serili tepsime diziyorum. Tekrar yağladım zeminimi. Bezemi üzerine koydum ve elimin yağıyla incelterek açıyorum. Evet, şekil vericiyle bastırarak şeklini veriyorum ve tekrar rulo halinde, rulo şeklinde sarıp ay şeklini verdikten sonra tepsime diziyorum. Farklı e, oluyor. E, eğer e, şekilli aletiniz yoksa rulo şeklinde bir kat katladıktan sonra ön kısmına bıçakla çizikler atıp e, aynı şekli elde edebiliyorsunuz. E, yan yana olacak şekilde ince çizikler attıktan sonra aynı işlemi yaparsanız hemen hemen aynı görüntüyü yakalayabiliyorsunuz. Evet, evet tamamladım. Şimdi üzerini örterek ısınmış olan fırınımda beş veya on dakika kadar mayalanmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi e, yumurta sarıma bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı yumurta e, süt ekleyip şekilli poğaçamın üzerine e, süreceğim. Daha güzel sürülebilir ve renginin daha güzel bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Hafif hafif, çok bastırmadan sürüyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde şekilli poğaçalarım kabarmış.
Tercihe bağlı üzerine susam da ekleyebilirsiniz. Ben bu defa susamsız yapmayı tercih ettim. iki yüz derecelik fırında pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi şekilli poğaçam pişti. Renginin güzelliğini de görebiliyorsunuz. Üzerini örtüp hafif ılımasını bekleyeceğim. Evet, ılıdı, bezimi kaldırdım. Ve şimdi size dokusunu göstereceğim. Bakın yumuşaklığını görebiliyor musunuz? Gerçekten çok lezzetli bir poğaça tarifim bu. Ve çok lezzetli oldu. Halen sıcak, e, hafif ılımış olan bir poğaça arıyorum. Evet, yakalayabildim. Bakın dokusuna. Hem dokusu hem lezzeti inanılmaz güzel oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Ben yiyebileceğimiz kadarını bırakıp gerisini dondurucuya attım. Ara ara çocuklara çıkarıp atıştırmalık olarak veriyorum. Aynı tazeliğini koruyor. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Ve bildirim zilini aç, açarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Yüreğinizden ve dilinizden sevgi eksik olmasın. Allah'a emanet olun.